Efendim Gündem Özel'e hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Arzu Çerkezoğlu, DİSK Genel Başkanı. Hoş geldiniz Arzu Hanım.
İyi yayınlar Burcu Hanım.
Ee, geçtiğimiz gün üç ay işten çıkarmalara yasak geliyor diye bir haber başlığıyla karşılaştık. Ee, gerçekten üç ay işten çıkarmalara yasak mı geldi?
Çıkarmaların yasaklanması konusu yaşadığımız bu süreçte, özellikle koronavirüs salgınının bütün dünyayı ve ülkemizi de etkisine altına aldığı bu süreçte bizim ilk günden itibaren savunduğumuz ve özellikle bu süreçte çalışanları korumak açısından atılması gereken temel adımlardan bir tanesi. Yani işten çıkarmaların yasaklanmasını salgın süresince ilk günden itibaren DİSK olarak biz öneriyoruz, savunuyoruz ve bunun gerekliliğini anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü hem dünyada hem Türkiye'de bütün veriler, bütün ekonomik göstergeler çok ciddi bir işsizlik dalgasının yaşanacağını gösteriyor. Uluslararası Çalışma Örgütü I L O on gün kadar önce bir rapor açıkladı ve eğer hükümetler gerekli tedbirleri almazsa bütün dünyada yirmi beş milyon yeni işsiz olabileceği uyarısını yaptı.
yirmi beş milyon yeni işsiz.
Aslında yeni işsiz, evet. Aslında bu tabii iyimser bir rakam. E, bugünkü göstergeler de bunu söylüyor ama e, bizim açımızdan da Türkiye açısından da zaten çok ciddi bir işsizliğin olduğu, yani iki bin on sekiz yılı Ağustos ayı itibariyle Türkiye ekonomisinin içine girdiği krizle birlikte işsizlikte müthiş bir artış yaşadığımız, özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliğinin çok arttığı bu süreçte bir de üzerine e, koronavirüs salgını nedeniyle bir işsizlik dalgasının e, yaşanacağı çok açık. Yani Türkiye tarihin en büyük işsizlik dalgasıyla karşı karşıya şu anda. O nedenle hem e, bu salgınla mücadelenin başarısı açısından hem de toplumsal tahribatı azaltmak açısından işten çıkarmaların yasaklanması gerektiğini ilk günden beri söylüyoruz. E, dün akşam e, basından, kamuoyundan e, hükümetin bu konuda bir çalışma yaptığını öğrendik. E, tabii öncelikle şunu söylemek isterim. Böyle bir yasa taslağının bizlerle, sosyal taraflarla, sendikalarla görüşülmeden kamuoyuna açıklanmış olması yöntem olarak da doğru değil. Müzakere edilmeden
Ee, Arzu Hanım, bu noktayı e, üzerinde duralım isterseniz. E, açıklamalarda işverenlerle görüşüldüğü söylenildi ancak sizlerle görüşülmedi mi?
bizimle en azından DİSK olarak şunu söyleyebilirim. İşverenlerle çeşitli görüşmeler yapıldığını biz de kamuoyundan öğrendik. Bu konuda herhangi bir müzakere yapılmadı. Kanun taslağını biz dün akşam kamuoyuna yansıdıktan sonra gördük. E, bu yöntem olarak biçimi ve e, kamuoyuna açıklanma biçiminin doğru olmadığının altını çizmek isterim öncelikle. İçerik olarak baktığımızda da e, Yasaklanmasına dönük bir düzenlemenin içerik olarak da çok ciddi sıkıntılar taşıdığını görüyoruz. Burada aslında iki tane temel problem.
Nedir onlar?
Birincisi e, işten çıkarma yasayla birlikte, yani fesih yasayla birlikte işverenler işçileri ücretsiz yasa böyle bir düzenleme getiriyor. Biliyorsunuz ücretsiz izin e, işverenlerin tek taraflı olarak uygulayacağı bir şey değildir ve iş Ama bu yasal düzenlemenin içerisinde işverenlere ücretsiz izin uygulamasını e, sınırsız bir biçimde hayata geçirme olanağı veriliyor. İşte e, ve bu aslında ücretsiz izin uygulamasının ciddi bir biçimde meşrulaştırılması anlamına gelir ki kabul edilemez. Kaldı ki fesih yasağıyla birlikte ücretsiz izin gibi bir uygulamaya gerek de yoktur. İşten çıkarmaların yasaklanmasıyla ilgili bir yasal düzenleme böylesi bir ücretsiz izin uygulaması olmadan hayata geçirilebilir. Kısa çalışma ödeneği, işsizlik ödeneği gibi işçilerin gelirini güvence altına alacak düzenlemeler yapılmalıdır. Dolayısıyla birinci sorun işten çıkarma yasağının üç ay boyunca işçileri, işverenlere işçileri ücretsiz izne çıkarma serbestisiyle birlikte getirilmesidir ki bu kabul edilebilir bir durum değildir. İkincisi de işçilere yapılacak olan ödemenin son derece düşük olmasıdır. Günlük otuz dokuz lira, aylık bin yüz yetmiş yedi liraya karşılık gelen bir ödeme yapılacak işçilere bu süreçte ki bu son derece düşük bir rakamdır. Yani açlık sınırıyla asgari ücretin hiçbiriyle kıyaslanamayacak düzeyde bir rakamdır. Bununla herhangi bir ailenin, bir işçinin, bir kişinin geçinmesi mümkün değildir. Görünen o ki hükümet işçilere işsizlik sigortası fonundan daha düşük bir ödeme yapmak için yeni bir yol olarak ücretsiz izin meselesini gündeme getirmiştir. Hem bu ücretsiz izin konusu hem de yapılacak olan bu ödeneğin, yapılması planlanan bu ödeneğin kabul edilmesi mümkün değil. Bu bir sefalet ödeneğidir. Oysa işsizlik sigortası fonu işçilere en azından asgari ücret düzeyinde bir ücret desteği sağlamak için yeterlidir. Bunu defalarca söyledik. Ve işsizlik sigortası fonundaki kaynak işçiye ait olan bir kaynaktır. İşsiz işçilere aittir, emekçilere aittir. Zaten yıllardır amacı dışında kullanılan, işverenlere teşvik olarak aktarılan ve neredeyse bir işveren fonuna dönmüş olan işsizlik sigortası fonundaki kaynak bu süreçte özellikle bu e, virüs salgınıyla, bu pandemiyle mücadele sürecinde tümüyle işçiler için, işsizler için, emekçiler için kullanılmalıdır. Dolayısıyla bizim söylediğimiz bu yasa özetle geçmesi e, durumunda çok büyük hak kayıpları getirecektir. O nedenle bu yasanın, bu tasarının meclisten bu haliyle geçmesi asla kabul edilemez. Evet, işten çıkarmalar yasaklanmalıdır ama ücretsiz izne ve sefalet ödeneğine hayır diyoruz. Bütün çalışanların işinin güven Çıkarmaların yasaklandığı ama bununla birlikte gelirinin de güvence altına alındığı, en az asgari ücret düzeyinde ve kısa çalışma ödeneğinin oranlarının da korunduğu bir düzenlemeye ihtiyaç vardır.
E, ücretsiz izin konusunu sormak istiyorum. Akla şöyle bir soru geliyor. E, diyelim ki işçiyi patronlar e, işten çıkardılar. Ücretsiz izinlisiniz dediler. Bu süreç içerisinde e, yasak olduğu için resmen işten çıkaramadılar. Cumhurbaşkanı'nın da bunu altı aya kadar uzatma yetkisi varmış öğrendiğimiz kadarıyla. Diyelim ki altı aya kadar bu uzatıldı. Sonrasında e, işçilere işten çıkarma uygulaması şeklinde e, bu tasarı dönüşebilir mi? Böyle bir riski var mı?
Bu risk tabii her zaman var. Çünkü e, Türkiye'de bütün yasal düzenlemeler hep işverenleri koruyan ve işverenlerin bu süreçte e, işçilerin haklarını e, yerine getirmek konusunda e, onlara sınırsız serbestlikler veren bir biçimde işliyor. Dolayısıyla e, bu salgın süresince uygulanacak olan bir e, yasa tasarısı olarak gündeme getirildi. Ücretsiz izinlerin bu kadar yaygınlaşması çok ciddi bir sorun haline gelir e, ve bu süreç tamamlandıktan sonra da yeniden e, bütün bu çalışma ilişkilerinin normale dönmesi de ciddi bir gündem olacaktır, ciddi bir sorun olacaktır. Dolayısıyla burada işçilerin hiçbir hak kaybına uğramadan e, gelirinden iş güvencesine kadar e, bu sürecin işçilerin hiçbir hak kaybına uğramadan yaşanabilmesini sağlayacak düzenlemelere ihtiyaç vardır. O nedenle e, bu yaklaşım, yani böylesi bir dönemde bir salgın süresince bile e, neredeyse salgını fırsata çevirmeye çalışan ve işverenlere ücretsiz izni tamamen serbest hale getiren, tek taraflı işçileri ücretsiz izne çıkarma olanağı sağlayan ve bunun karşılığında da hiçbir yükümlülük getirmeyen e, bu sefalet ücretinin de işsizlik sigortası fonundan devlet tarafından ödendiği bir durum e, gerçekten kabul edilemez. Bundan sonrası açısından, salgın sonrası açısından da var. O nedenle bu düzenlemenin çok daha net, e, ücretsiz izin gibi bir uygulamayı içermeden işçilerin işten çıkartılmadığı, bütün e, işçilerin iş akdinin devam ettiği, e, aynı zamanda da gelirinin korunduğu bir biçime dönüştürülmesi lazımdır.
E, peki e, bu sürece kadar işten çıkarılan işçiler bu tasarıyla korunma altına alınıyorlar mı? Yoksa onlar e, süreçten önce çıkarıldıkları için zaten işten çıkarıldılar şeklinde mi değerlendiriliyor?
Taslağa göre on beş Mart tarihinden itibaren işten çıkartılmış olanlar ve işsizlik ödeneğinden yararlanma koşullarını taşımadığı için işsizlik maaşı alamayanlar da e, bu kapsamda yararlandırılacak. Yani bunun anlamı şu, on beş Mart sonrasında e, işten çıkartılmış olan herkes bundan yararlanacak ama yararlanma düzeyi biraz önce de söylediğim gibi günlük otuz dokuz lirayla sınırlı.
E, peki bugüne kadar işten çıkarılan işçilerin sayısına dair bir bilgimiz var mı?
Bu sayıyı sağlıklı bir biçimde söyleyebilmek e, mümkün değil, kimse için mümkün değil. Biz sadece örgütlü olduğumuz iş yerlerinden, sendikalarımızdan bu verileri düzenli olarak alıyoruz ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ama e, çok ciddi bir işten çıkarma dalgası yaşandı. İş yerleri kapandığı için fiilen e, birçok insanın işini kaybettiği çok açık. Bununla ilgili de her gün E, basın yayın organlarında haberler çıkıyor. Diskin, diske çok fazla gelen telefonlar, bildirimler var. Ama burada bir sayı söyleyebilmek açısından e, TÜİK'in ya da daha da önemlisi Sosyal Güvenlik Kurumu ve İşkur'un e, belgeye dayalı rakamları açıklamasını biz istiyoruz. Yani işsizlik sigortasına başvuru sayıları, kısa çalışma ödeneğine başvuru sayıları, bütün bunlar çok hızlı açıklanabilir. Bunlar da bize işsizlikteki artışla ilgili ciddi bir fikir verir ve bir öngörü, bir değerlendirme yapma şansımız olur.
Peki e, bu süreçte sizinle geçtiğimiz haftalarda yaptığımız programdan bugüne kadar e, işçilerin sağlıkları, e, çalışma koşullarıyla ilgili e, alınan önlemlerde bir artma oldu mu? Size gelen bilgiler var mı?
Tabii biz ilk günden itibaren iş yerlerinde işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerinin alınması gerektiğini ve bunun için neler yapılması gerektiğini ifade ediyoruz. Ve örgütlü olduğumuz iş yerlerinde özellikle iş sağlığı güvenliği kurulları, oradaki çalışan temsilcisi arkadaşlarımız aracılığıyla bunu e, bu konuda gereken çabayı gösteriyoruz. Ama tabii salgın ve virüs çok hızlı bir biçimde yayılıyor. E, Pazartesi günü bir basın toplantısıyla şu an bizim e, örgütlü olduğumuz iş yerlerindeki Covid pozitif sayılarını, karantina altındaki işçi arkadaşlarımızın sayılarını paylaştık. Bunu düzenli olarak her hafta yapacağız. Çünkü sendikalarımızdan, iş yerlerimizden doğrudan bir bilgi akışını sağlayabiliyoruz. Şu an disk üyesi sendikalar açısından baktığımızda çok ciddi bir biçimde virüsün ve bu e, salgının yaygınlaştığını görüyoruz. Özellikle İstanbul Kocaeli hattında, yani daha çok sanayi havzası olarak bildiğimiz bu bölgede, Trakya hattında, Türkiye'nin birçok yerinde, İzmir'de e, çok ciddi sayıda e, Covid pozitif olan arkadaşlarımız var. İki arkadaşımızı da, bir genel iş üyesi arkadaşımızı Covid pozitif nedeniyle e, kaybettik. Lastik iş üyesi bir işçi arkadaşımızı da Covid pozitif şüphesiyle kaybettik. E, İş yerlerinde gerekli önlemlerin alınması noktasında hala ciddi sıkıntılar var. Ama her şeyden önce şunu söylüyoruz ki zorunlu, acil, temel işler dışında, yani zorunlu olmayan işler dışında Bütün işlerde çalışmanın durdurulması ve bütün işçilerin ücretli sayılması şarttır. Akıl ve bilim bunu söylemektedir. Bütün çalışanlara, bütün halka evde kal çağrılarının yapıldığı bir dönemde işçilerin hala daha milyonlarca işçinin çalışmak zorunda olması, hatta bugün çalışmazsa yarın evine ekmek götüremeyecek olan milyonlarca insanın olduğunu düşünürsek bu konuda devletin bir karar alması lazımdır. Zorunlu işler açısından da, yani hastaneler, e, belediyeler gibi zorunlu işler e, açısından baktığımızda da oralarda bütün önlemler azami düzeyde alınmak zorundadır.
E, peki e, bu noktada e, özellikle bugünlerde sendikalı olmanın ne kadar önemli bir durum olduğunu anlıyoruz. Çünkü bu anlamda örgütlendiği zaman e, bireyler bir mücadele verebiliyorlar. E, seslerini duyurabiliyorlar. Peki sendikasız işçiler, onlarda durum nedir? Temaslarınız oluyor mu? Ya da bu süreçte size biz de keşke sendikalı olsaydık diye geri dönüşler oldu mu?
Bütün veriler, bizim bütün değerlendirmelerimiz sendikalı işyerlerinde gerekli önlemleri almanın, bu konuda atılması gereken adımlar konusunda işverenlere işyerlerinde kendimizi korumanın özetle çok daha mümkün olduğunu görüyoruz. Çalışmaktan kaçınma hakkı dahil olmak üzere e, bu alıyoruz. Ama tabii Türkiye'de işyerlerin çok önemli bir kısmı sendikasız e, ve bu sendikasız işyerlerindeki işçilerin bu koronavirüs salgını süresince çeşitli talepler geliyor. Bunları da e, yanıtlamaya çalışıyoruz. Bu konuda yapılması gerekenleri e, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Gerekli girişimleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki sendikalı işyerlerinde bunları yapmak çok daha mümkün. E, işçilerin örgütlü olduğu yerde her türlü hak ve hukuk mücadelesi, işimizi, aşımızı, sağlığımızı, canımızı korumak e, konusunda verdiğimiz mücadele kuşkusuz örgütlü olduğunda çok daha e, anlamlı ve çok daha başarıya ulaşabiliyor. Ama Türkiye'de örgütsüz bırakılmış, sendikasız bırakılmış milyonlar olduğunu düşünürsek bu konuda devlete, devleti yöneten siyasi iktidara e, çok ciddi görevler düştüğü de açıktır.
Ee, peki, bugün çok yoğun bir gün sizin için. E, süremizi bu nedenle biraz e, kısa tutacağız. Size son soruyu e, soracağım. Toplumdan disk olarak talebiniz nedir? Bu süreçte toplum evde kalma şansı olanlar özellikle nasıl işçilerimize ve sendikalarımıza destek versinler?
Tabii bütün e, yurttaşlarımıza çağrımız bu süreçte hem kendilerini hem de bütün toplumu korumak açısından sağlıkla ilgili bütün e, önerilere, aklın ve bilimin söylediği tüm e, yaklaşımlara uygun davranmalarıdır. Siyasi iktidardan, e, siyasi iktidara da çağrımız e, salgın konusundaki bu mücadelede bir sınıf ayrımcılığını ortadan kaldırılması, aklın ve bilimin e, söylediği yoldan giden ve bütün yurttaşları e, bu salgından koruyacak, hem sağlığımızı hem işimizi hem de aşımızı güvence altına alacak politikalar, yani kamucu, toplumcu politikalar, sosyal politikalar hayata geçirmektir. Biz disk olarak bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. E, çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Sevgili izleyiciler, Arzu Çerkezoğlu'nu ağırladık. Evde kalma şansı olanlar, evde kalamayanların da mücadelelerine lütfen destek olsunlar. Dediğimiz gibi bu salgın kendimizi korumanın yanı sıra kendimizi koruduğumuzda da etrafımızı, hayatımızı koruduğumuzu bize gösterdi. Yarın biz yine buradayız. Hoşça kalın.